Merhaba dostlar. Akıllı patronlar çalışanlarına, müşterilerine davrandığı gibi davranır. Konumuz bu. Bunu neden söylüyorum? Bugünlerde asgari ücret işte yüzde yirmi beşi geçmesin, şu kadar olsun, bu kadar olsun tartışmaları sürüyor. Halbuki dünyanın en büyük şirketlerine bakıyoruz. Baş, işte Türkiye'de ve dünyada dünyanın en büyük şirketlerine baktığımızda bu şirketlerin ortak özellikleri çalışanlarına sektörünün üstünde maaş vermeleri, sektörün üstünde imkan tanımaları ve çalışanlarını kendi ortakları gibi görmeleri. Yani en akıllı patron kendisine en çok para kazandıracak strateji olarak çalışanlarını şirketinin ortağı gibi görmelerinde yatıyor. Bunu dünyanın en büyük şirketi şirketlerinden Toyota'dan Google'a kadar onlarca, yüzlerce örnek verebilirsiniz. Bunu ben de kendi tecrübelerimle size aktarayım dedim. Ben şimdi daha belki videolarımda var tabii, yeni izleyenler e, bilmeyebilir. Ben şimdi çalı, şirketin patronu değildim ama şirketin genel müdürüydüm. Yeni kurulan bir şirkette çalışanları işe alırken çalışanlara dedim ki meslek lisesi yeni mezun e, gençleri işe aldım. Dedim ki ben dedim size asgari ücret artı prim vereceğim. Primi de şöyle hesaplayacağım. Her ay brüt kazancımızı hesaplayacağız. Brüt kazancımızın üçte biri patrona, üçte biri amortismana, şirketin yenilenmesi için, üçte birini de personel maaşına. Yani benim maaşım ve sizin maaşının tamamı şirketin kazancının üçte birini bölüştürülecek. Herkesin yaptığı işin zorluğuna göre bir prim katsayısı var. Bu şekilde asgari ücret artı ve prim alarak on yıl o şirkette yöneticilik yaptım. Ve bir gün hiç unutmam, <laughs> bir çalışan geldi bana. Ya dedi Şükrü Bey dedi, siz dedi Esenyurt'ta bir arsa almışsınız. Küçük bir arsa aldım. Yani iki yüz metreden az bir arsa aldım. Yani doksanlı yılların sonunda, iki binli yılların başında. Dedi, dedi ki ben dedi işte e, kirada oturuyorum biliyorsunuz, iki tane çocuğum var, onlar okula gidiyor. İşte ben dedi kirayı ödeyemiyorum, işte zor geliyor bilmem ne. İşte siz dedi sizin ihtiyacınız yoktur dedi, o arsayı bana <laughs> satsanız dedi. Ya dedim ben dedim niye satayım dedim, ben dedim bu arsayı satmak için almadım ki. Ya işte dedi işte e, sevaba girersiniz, işte ben işte e, hanım da çalışmıyor, çocuklarımı da ok, ok, okul masraflarını bile zor karşılıyorum bilmem ne. E, iyi, <laughs> iyi dedim ben dedi oraya gecekondu yapacağım, işte şöyle olacak böyle olacak işte falan da filan da işte altınlarımı bozduracağım bilmem ne. İyi dedim, tamam dedim, e, vereyim dedim. Aldım. <laughs> O gün de şeyim üstünde, yani iyiliğim üstünde aldığım fiyata vereyim dedim.
Ama dedi benim param yok <laughs> dedi. Param yok deyince ulan dedim hem arsa, arsa almak istiyorum, param yok. Nasıl bir şey bu? Ya dedi şirketten bana dedi şey versiniz, işte para versiniz de ben onu bir yılda ödesem falan. Ee, <laughs> sonunda e, yöneticisine sordum falan. Yöneticisi dedim bir dilekçe yaz dedim. Yöneticisi imzaladı dilekçe falan. Ee, orada da sistemimiz önce yöneticiden geliyor bize bu tür istekler. İmzaladı yönetici. Ondan sonracıma e, <laughs> şirketten <laughs> şey aldık. Şirketten para verdik. O parayı bana verdi. Ben de tapuyu, arsanın tapusunu e, o çalışanınıza verdim. Ve biz çalışanlarımıza, yani ben patron olmamama rağmen patronlar bana o yetkiyi verdiği için çalışanlarımıza gerçekten e, şirketin yani müşterileri gibi davran, hatta müşteriden bile iyi davranıyorduk. Na- nasıl mesela bu davranış şekli? Örnek vereyim mesela. E, her ay ayın çalışanını ilan ediyorduk. Ona hediye veriyorduk. İşte e, ilave bir prim veriyorduk. Ondan sonra her çalışanın doğum gününü kutluyorduk. Doğum gününde pasta alıyorduk. Gene bir hediye alıyorduk. Toplu üretimi durduruyorduk bir on beş dakika. İşte e, pasta kesiyordu, hediyeler veriyordu. Herkes tebrik ediyordu falan filan. E, gene bu tür şeylerde mesela şirketin arabası satılacak falan, gene çalışanlara öncelik veriyorduk. Ve bir gün <laughs> mesela gene enteresan bir olay. <laughs> Çalışanlardan biri ya dedi, Şükrü Bey dedi, işler dedi azaldı dedi, şöyle bir müşterilere dolaşsanız da dedi, biraz dedi iş getirseniz dedi, ben dedi prime güvenip dedi e, borca girdim <laughs> bu ay, yani e, işte az önce primi az alacağım. Yani düşünebiliyor musunuz dostlar? Yani e, şey şirkette çalışan vatandaş, işçi yani e, işler azaldı diye genel müdüre sö- söylüyor, şikayet ediyor. İşler azaldı, bize iş getirin, biz işsiz duramayız diye. Yani çalışana iyi davrandığınız zaman, müşteri gibi davrandığınız zaman, çalışana sektörün üstünde şey verdiğiniz zaman, çalışana değer verdiğiniz zaman, çalışana da hiçbir zaman çalış demiyorsunuz. Çalış demeden şirket hatta boş kaldığı zaman bize iş bulun, biz çalışalım diye size e, başvuruda bulunuyor. Ben mesela şirketin özellikle ilk yıllarında daha yeni kurulmuş bir şirket olduğu için çalışanlar da işin acemisi. E, gece mesela ikide üçte uykum kaçıyor. <laughs> Kalkıyorum ya diyorum acaba üç var diye çalışıyoruz. Yani şirketi başına geçer geçmez hemen üç var diye çalışmaya başladık. Onu da anlatacağım neden olduğunu. E ondan sonra üç üç <laughs> var diye çalışıyoruz. Gece ikide üçte kalkıyorum. Açık bir pastaneye de fırın buluyorum. Oradan işte simitti, çörekti, börekti bilmem ne alıyorum. Telefon ediyorum şeye, e, posta başına. Ya dedim ben gelirim, çayı hazırlayın. Böyle çörek pörek posta bilmem ne getiriyorum.
Ondan sonra e, gidiyorum. Bana bir e, üretim bir yandan devam ediyor. Çay demleniyor, çörek posta falan nedir falan, durum nasıl, sorun var mı bilmem ne falan filan. Ve e, bu büyük bir moral oluyor. Yani gece çalışma biliyorsunuz, biliyorsunuz çalışan varsa gece vardiyalı büyük bir stres yüklüyor insanlar ama genel müdürlerin onlara gece yarısı gelip pasta, çörek, börek getirmesi inanılmaz bir börek oluyor. Ben tabii bunu bir strateji olduğu için değil, içimden geldiği için yapıyorum. Onlara değer verdiğim için yapıyorum. Ve e, ve şirket mesela biz e, işe başladığımız zaman e, şirketin e, kalitesi çok kötü. E, pazar payı sıfır. E, birkaç yere mal göndermiş. E, biz e, baskı kalıbı yapıyoruz. Yani Tifturuk baskı kalıbı. Yani bu e, ambalaj mesela diyelim kofret ambalajının e, ambalajının baskısını yapan kalıpları üretiyoruz. Hem tasarımını yapıyoruz hem kalıplarını üretiyoruz. Böyle bir e, know-how bir iş. Ondan sonra Türkiye'de iki üç tane firma var. Üç, e, biz de yeni kuruluş bir firma. Ve e, biz işe başlayınca ben tabii önce kaliteyi yükseltmek gerekiyordu. Kaliteyi rakiplerin kalitesinin düzeyine çıkartmak için uğraştık. Sonra dedik ki ben dedim nasıl e, daha pazarda birinci sıraya e, liderliğe oynarım. Ben e, ne yapmam lazım? Fiyatımı, maliyetimi düşürmem lazım. Daha uygun fiyatla vermem lazım. Kalitemi yükseltmem lazım. Bir de daha hızlı teslimat yapmam lazım. Bu da tabii enflasyonu düşürmek için bir örnektir. Yani e, tevazu göstermeyeyim. Yani işletme kitaplarında okutulacak bir örnektir. Enflasyon nasıl düşer? Üretimi artırarak. Üretim nasıl artırılır? Tam kapasite çalışarak. Tam kapasite çalıştığınızda ne olur? Maliyetleriniz düşer. Sabit maliyetleriniz düşer bu sefer. Ve aynı zamanda ne yaparsınız? Daha hızlı teslimat yaparsınız. Bizde hızlı teslimat hayati önemlidir. Çünkü söz verdiğiniz zaman teslim edeceksiniz. E, bu çok önemli. Fiyattan da daha önemli. Ben müşterilere gittim, dedim ki ben dedim e, sizin aldığınız fiyatın yüzde beş altında vereceğim. E, siz e, dört günde teslim alıyorsunuz. Ben iki günde kırk sekiz saatte size teslim edeceğim. Ve kalitede en ufak bir problem olduğunda bir e, şey bedel sizin uğradığınız zararın bile yüzde onunu ben karşılayacağım. Eğer benim yüzümden üretiminiz durduysa vesaire. Böyle taahhütlerde bulundum ve firmalardan iş almaya başladım. Ayrıca eski kalıpları bozup yeni üstüne yeni kalıplar yapıyoruz. Yani eski kalıpların üstündeki baskıları, gravürleri silip yeni gravür yapıyoruz. Siz dedim bana bütün eski kalıplarınızı gönderin.
Ben onları e, yarı mamul olarak hazırlayayım. Siz sipariş verdiğinizde belki kırk sekiz saat değil de yirmi dört saatte teslim ederim. Bu da tabii büyük bir strateji değişikliği. Bu rakiplerin bu sayede önüne geçmiş oldum. Ödeme sorununu da hallettik. Ödeme sorununda bizim e, firmanın şeyi yoktu, sermayesi yoktu. Patron bize sermaye vermedi. Dedi ki ben dedi seni niye işe aldım? Sen sana sermaye vermeyeceğim. Sen hem borçlarını ödeyeceksin hem kendine sermaye yaratacaksın. <laughs> Yani imkansızı istedi ama bunun da çözümünü buldum. Ne yaptım? E, müşterilere dedim ki sizin elinizde kullanmadığınız üç aylık, beş aylık, altı aylık çekler var. Siz bana onları gönderin. Ben e, normalde otuz günlük ya da nakit ödemeyle e, iş yapılıyordu. Siz bana üç aylık, altı aylık, beş aylık çekleri gönderin. Ben onlarla size iş yapacağım. O çekleri bana gönderdiler. Ne kadar çek ama ne kadar çek varsa yani sizin bir yıllık ihtiyacını, bir yıl bana vereceğiniz sipariş kadar çek bana gönderin dedim. Çünkü vadesi uzun olduğu için. Ve o çekleri aldım. Onların da işine geldi. Hiç kullanmadıkları çekler. Onları bana paso ettiler. Ben de onları mal aldığım tedarikçilere verdim. Ama bu, burada bir taşla iki kuş vurdum. Neden? Çünkü bana çekleri gönderdiği için rakiplerime, diğer rakip e, firmalara sipariş veremediler. Çünkü çekleri bana göndermişler, bana bağlanmışlar. Bu sayede e, piyasada e, kısa sürede liderlik, liderliği oynayan firmalardan biri olduk. Bunu neden anlatıyorum? Bütün bu detayları neden anlatıyorum? Çünkü eğer e, çalışanlarınıza müşteriniz gibi davranırsınız, değer verirsiniz, onlar da size değer verir. Onlar kazanır ve siz kazanırsınız. Bu sayede bir kazan kazan sistemi oluşturur. Onun için işte asgari ücret yüzde yirmi beş zam olsun, otuz zam olsun, yirmi beş bin lira olsun, otuz bin lira olsun. Bunun bir önemi yok. Yani çalışanlarınıza asgari ücretin üstünde benim önerim çalışanlarına, benim düşüncem şudur. Çalışanlarına asgari ücret artı prim vermeyen şirket hiçbir adım ileriye gidemez. Primi de ne yapıyoruz? Üretim primi. Burada da tabii üretim primi verirken çalışanların her bir çalışanın yaptığı işin performansına göre bir de iade geldiği zaman, müşteriden iade geldiği zaman o iadenin şirkete verdiği zararında belli bir yüzdesini o çalışanın priminden kesiyorsunuz. Bu sayede çalışan hem çok üretim yapacak hem de kaliteli üretim yapacak. Yani hem hızlı üretim hem kaliteli üretim. Burada çalışan kazanacak, şirket kazanacak, patron kazanacak. Bu sayede biz e, E, dışarıdan aldığımız makineler, çünkü know-how bir teknoloji oldu. Makinenin tamamı Almanya'dan ithal etmiştik. Ve onların ikinci, üçüncü, dördüncü e, kopyalarını da biz burada kendimiz imal ettik ve o imal ettiklerimiz yedek parçalarını da burada kendimiz e, şey yaptık. E, iç piyasadan temin ettik. Kendimiz ürettik ve bu sayede ne yaptık? E, dışarıdan e, ithal ettiğimiz makinelerin, know-how makinelerin kopyalarını burada yarı fiyatına, bazen üçte bir fiyatına imal ettik ve onları üretimimize kullandık. Bu sayede üretimimizi ikiye, üçe, dörde katlamış olduk. Evet, Türkiye'nin, e, Türkiye, Türk sanayisinin bir de bu yüksek teknoloji bir ürün. Yani e, bir konfeksiyon tekstil ürünü değil, know-how bir ürün, know-how bir teknoloji. Bu, bunun gibi e, daha evvel işte bu makineler, mesela yurt dışından gelen makineleri Türkiye'de üretmek, hatta bunu yurt dışına satmak Türkiye sanayisinde kalkınması için önemli olacaktır. Katma değerli ürün ihracatı için önemli olacaktır. Evet dostlar, yani Türkiye'de hem çalışanlarına değer vermek, hem çalışanlarına müşteri gibi davranmak, hem çalışanlarına piyasanın üstünde e, rekabet üstü ücretler sağlamak çok önemli. Bu şirketlerin ileriye gitmesi için, karlılığını arttırması için ve dünya şirketi olması için de çok değerli diyebiliyorum. Fakat <laughs> sonunda on yıl sonra patron benimle aynı düşüncede değilmiş ki, ha demek ki işler artık yoluna girdi, ben bu adamı kovsam da işler yürür dedi. Bizi işten <laughs> kovdu. Biz çalışanlarımıza çok fazla değer verdiğim için işten de kovduk ama sağ olsunlar halen beni ararlar, sorarlar, sosyal medyadan bulurlar, teşekkür ederler, Allah razı olsun derler. Çoğu zaten o şirketten ayrıldıktan sonra kendi işini kurdu, patron oldu. O şirkette çalışanlar ev aldı, araba aldı, çocuklarını okuttular, büyüttüler, üniversiteyi bitiren çocukları oldu. Ve e, gerçekten bu çok keyif verici bir şey. Her şey arkadaşlar, yani e, çalışanları sömürmek e, o kadar güzel bir şey değil yani. E, kazandığınızı çalışanlarla paylaşın ki daha çok kazanın. Evet, kazan kazan sistemi videosunun bir kazan kazan sistemi videosunda sonuna geldik. Yeni kazan kazan videolarında görüşmek üzere.